Arasında
Yok canım.
İşte bak kafalar karıştı.
O son anda mı?
Şu Singed yüzünden herkesin <laughs> kafalar karışıyor şu anda. Bu arada yani net söyleyeyim, bence Gen.G'nin en zayıf hali Senna ile oynadıkları hali. Çünkü Ruler gerçek bir carry'likten uzaklaşıyor Senna oynadığında.
Nasıl olacak merak ediyorum. Tabii Lehends'i izlemek yani biraz şey gibi böyle
Farklı bir zevk abi. Ama yengece geliyor.
bilmiyorlar şu an Peanut'ı.
Onlar masum bir şekilde.
Ve base atacak Peanut.
Ha. Tavukları da bıraktı bu arada.
O dive geliyor.
Koridora dive'e geliyorlar.
Doran'ın canı burada hali hazırda çok az.
RNG RNG gibi oynuyor ama şu anda.
3 kişiye karşı bir şey yapabilecek gibi görünmüyor. Bakalım cebinden bir şeyler çıkarabilecek mi?
Minyonları temizliyor mu?
Karşı saldırısını başlatacak ve çok hızlı bir ilk kan geliyor Wei'den.
İşte bu önemliydi.
Alameti zaten rahat alıyor şu an.
RNG'den çok rahat bir alamet.
Bıraktı zaten. Yani alt koridorda kuleye vurmayı tercih ettiler. Bir tane barikat alacaklar. İkinci alabilirler mi emin değilim ama ya. Biraz hasarları az gibi.
Chovy ön tarafta yakalanmış olabilir.
Oo, kötü arındır.
Arındır'ın üzerine kitle kontrolü zinciri gelince onu çok hızlı düşürmeyi başarıyorlar.
Kötü arındır.
Tabii bir de çok basit bir skor verdi yani.
Ve şu an alamet de var.
Evet.
Ama Grace burada değil.
Çok bedava bir skor verdi Chovy'ye.
Chovy'den büyük hata.
Leona ultisi kullanıldı Lehends üzerine.
Yani ulti atıldı.
Etkisiz.
Arındır bastı zaten. Evet. Tabii onun dizginsiz büyük kitap olduğu için.
Görmüyor burayı.
Arındır yok, arındır yok. Yakalandığı an düşer.
Kimsenin birbirinden haberi yok.
Eyvah.
Ruler karanlığa doğru yürüyor. Şimdi gördü ama çok geç, Ufuk kılıcı üzerinde. Leona ultisi skoru getiriyor. Peanut yukarıdan yaklaşıyor. Lehends de burada şimdi full can şekilde geri geldi. Geriye doğru fırlattı Wei'yi.
Hasar yok burada yalnız.
Ultisini açmış durumda. Peanut içeride duvara vurdu.
Varmış.
Hasar geliyor. Ulti ile beraber Wei düşecek Singed zehrine. Lehends trollemeye devam resmen burada. Aphelios ultisine düşecek o da.
Chovy de yürüye...
Yine RNG avantaj çıktı ki.
Yalnız Chovy diğer tarafta Shao'yu düşürecek.
Evet.
İki tarafta gelmeye çalışırken.
Shao son anda E'sini atladı. İkinci alametin peşinde RNG. Doran burada elinden geldiğince darlıyor. Sis perdesi Peanut'ın geçmesine engel oldu şimdilik. Bakalım girmeye karar verecekler mi? Çalma denemesi gelebilir.
Savaş mı çıkacaklar?
Çok geç. Devamını da istemiyor Gen.G.
Neydi yoktu zaten burada savaşmanın. Yani Shao şimdiden gitti oraya. Alt koridoru da itecek. Ejder öncesinde.
Evet, Breathe'e bir sürpriz gelecek burada.
Lehends her zamanki hareketlerini yapıyor. Geri fırlatmayı başardı Breathe. Breathe hemen Ruler'a doğru döndü.
Çok güzel oynadı Breathe.
Çok iyi yere gitti.
Oradan kaçabilecek mi? Güzel bir hamle şimdilik hayata tutunmayı başarıyor. Ming onu kurtarabilir mi acaba? Breathe hala hayatta. Ama artık şansı burada tükendiyor.
Niye Ruler'ın üzerine attılar?
Kesti.
İnanılmaz, Ruler'ı kesmeyi başardı atılıp.
Oo!
Yer olur.
Ama büyük troll, büyük troller dönüyor.
Breathe 4v1'de skor.
Niye Ruler'ın üzerine atıyorsunuz?
Ya bir de o kadar kitle kontrolleri var değil mi?
<laughs> Ya Lehends dedi ki ben Singed'de oynuyorum.
Tam sektirebilecekler.
Trollüm full troll diyeceğim o zaman dedi. Orta koridorda bir şeyler olmaya başladığını görüyoruz. Gala yakalanmış burada.
Chovy düşürecek.
Poppy ultisinin ardından gelen skor.
Ama
Ming de tek başına kaldı.
O Ming.
Şimdi onu yakalamayı başarabilirler. Chovy devam etmeyecek.
Orayı görmedikleri için hiç yürümediler oraya. Nehir tarafına doğru.
Okyanus Ejderi alıyor.
Gala'nınki çok yakışıksız bir bölümdü ya.
Bu arada tüm bunlar olurken RNG Okyanus Ejderi artı alt koridor kulesini aldı.
Evet, alt koridor kulesini de aldılar. Shao gitmişti zaten oraya gitmeye. Bir de bu oyun hiç yok ya iyileştirme.
Ya olur mu canım öyle şey?
Sandra kendine ulti atarsa çok tehlikeli abi.
Aynen öyle.
Breed cehennem prangasıyla yakalandı burada. Üzerine çöküyorlar şimdi.
Herkes geliyor.
Oo, burası çok tehlikeli.
Peanut onu duvara vurmaya çalıştı. Ming geliyor, Shao geliyor. Işından da burada Doran ve Peanut'ı yakalamaya çalışacaklar. Anında dünyaların sonunu getirmeye karar verdi burada Doran ve Lissandra ultisine hapsoldu.
Wei de geldi.
Hızlı eriyor canı, yapabileceği hiçbir şey yok. 4v1'de skoru veriyor rakibine. Totem temizliği yapıyor orada. RNG alev ejderini başlatan taraf bunu alırlarsa ruh noktasına gelecekler. Hem de alev ruhu noktasına. Gen.G bunu bırakmak istemiyor.
Shao'yu görmüyorlar.
Gölgelerin içinde bekleyen biri var. Shao arkadan gelmeyi başardı. Burada Ming içeri daldı.
Oo.
Harika bir hazır ultisi. Senin ultisiyle şimdi yanıt verildi ama canlar azalıyor bu tarafta.
Ama Azir öldü.
Doran full can ön saflarda duruyordu. RNG tamam siz kaçabilirsiniz, biz şu ejderi alalım lütfen deyip savaşı yeterince kazandıktan sonra alev ejderinin de sahibi oluyor.
Yani ya burayı kazanma ihtimali zaten yok gibi gözüküyordu Gen.G'nin.
Kafa kafaya hızlı başlarsa yok.
Anında eriyor dakika 22'de RNG'de ruh noktasından sonra Baron da geliyor. 5000 altın farkına ulaşıyorlar.
Evet. Çünkü RNG çok önde.
İşte bir de Shao'nun Lissandra ile ne kadar rahat ettiğini de görüyoruz.
Görüş tamamen bitmiş baksana.
Hep doğru açıları buluyor. O kanattan pozisyonları buluyor. Bunu MSI'da da görmüştük.
Chovy az buçuk dürttü rakibini ama yani artık her kulelerine sakince sarılıyorlar. Peanut rakibini duvara vurdu. İçeri girecek mi Shao acaba?
Peanut düştü.
Evet, ulti kullanıldı. Peanut anında ölecek burada zannediyordum ama Senna ultisiyle bir süre yaşamayı başardı.
O!
Poppy ile Leona'nın takas edildiğini görüyoruz burada ormancıyla desteğin.
Onunla ölmedi ya orada.
Evet, son anda Senna ultisi de geldi.
Bayağı iyi dayandı valla.
İyi takas bu arada Gen.G için.
Tabii.
Görüş avantajı da yine RNG tarafında. Altın farkı minik minik RNG lehine artmaya devam ediyor. Doran ve Wei birbirlerini gördüler. Shao duvarın arkasından harika geldi. Güneş patlamasıyla sıkıştırdılar Aatrox'u ve Doran sıçrayla kaçmayı denese de hayata tutunamayacak ve 4v5 pozisyondaki Gen.G geri çekilmek zorunda artık. Alev ruhunu teslim etmekten başka çareleri yok gibi görünüyor. Deneyecekler mi burayı gerçekten bu kadar dezavantajlıyken?
Breed üstüne dönüp ışından atacak büyük ihtimalle.
Yani Peanut'a çaldırmaya çalışacaklar galiba ama rakipte de bazı ultilerin olmaması burada bir ihtimal doğuruyor ama çok fark var.
Çaresiz hamleler var burada. Aphelios ultisi son anda değmedi. Ming ön saflarda oynuyor. Ming'in canı oldukça azaldı. Sıçrayla çıkıyor. Alev ruhunun sahibi RNG. Gen.G bu savaşın devamını istiyor gibi görünüyor. Hazır ultileri yok. Hazır canlar azaldı. Oynayalım istiyorlar ama yakalayamıyorlar bile rakiplerini.
Evet. Ming hakikaten çok iş yaptı.
LPL destekleri iyi Leon oynuyorlar abi. JDG maçında banlanmıştı direkt. Gen.G Baron'u
Bu arada Gen.G Baron'u
Oo, çaresizlik var onu.
kendisi.
başlatan taraf artık kumar oynamaktan başka şans yok dedi Gen.G resmen burada Breed
Eyvah, eyvah.
Burası lose yeri ya.
yukarıda bekliyor. Alev ruhunun RNG'de olduğunu hatırlatalım. 6000 altın farkı var. Savaşta çok güçlüler.
Çalının içinde bekliyorlar. Shao içeri dalacak mı? Evet.
Oo.
Teklemeyi denedi Ruler'ı, başaramadı. Kendi kalkanının içinde duruyor. Ming'in ufuk kılıcı bu sefer isabetli değil.
Yalnız yakalayamadılar.
Kimse ölmedi.
Senna kalkanı herkesin üzerinde. Ve bu sefer gerçekten bir savaş şansı var gibi görünüyordu Gen.G'nin.
Gala geldi.
Ta ki Graves ve Aphelios paramparça edene kadar bu savaşı. Ve RNG doğru hamlelerine rağmen Gen.G'yi yok ediyor bu savaşta.
Yani aradıkları front to back'i buldular aslında. Çünkü Shao girdikten sonra hiçbir şey çıkmadı. Leona içeride kaldı Shao tek başına. Ama arkadan Aphelios Inferno ultisiyle ve Vayne'in hasarıyla birleşince ortaya ölüm çıktı.
Aynen öyle. Poppy ultisi de boşa gitti bu arada yine. Ve onu bulamayınca zaten çok rahat ilerledi. RNG orada. Chovy.
Chovy tek başına savunmaya çalışıyor ama bu saatten sonra kendi başına yapabileceği hiçbir şey yok.
Aphelios yardı ya.
RNG gruptaki çalkantılı görüntüsünün ardından Nexus'u yıkıp devirmeyi başarıyor Gen.G'yi.